Biz de biliyorsunuz o çadırlarda iftarlarımızı açıyoruz. E, vatandaşımızla beraber e, iftar çadırlarımızı kurduk. E, şu an öyle gidiyor. Halkımızla beraber, vatandaşlarımızla beraber Ramazan'ımızı geçiriyoruz. Her gün bir ram- iftar çadırındayız, bir e, vatandaşımızın evindeyiz. O şekilde e, Ramazan'ımızı geçiriyoruz. Bu yirmi dört yıldır bizde artık alışkanlık oldu. Alıştık Ramazan gelince böyle olmaya. En, en küçük çadırımızda bin iki yüz bin beş yüz arası yemek çıkarıyoruz. iki bin olan var, iki binin üstünde olan var. Ee, bazı yerlerde talep fazla oldu, arttırdık sayıyı. bin koymuştuk. Mesela baktık daha fazla talep var, arttırdık, bin beş yüze çıkarttık. O şekilde yapıyoruz. Bizim belediyeye aldığımızda iflas etmiş bir belediyeydi. Bir yıl geçti aradan, ayağa kaldırdık. Hamdolsun. Bizlerin burada e, hakikaten doğru bir yönetim sergilemeye gayret etmemiz. E, bunun neticesinde de ortaya kaynaklar çıkıyor. Bu kaynakları da vatandaşımızla paylaşıyoruz, kullanıyoruz. İhtiyacı olan vatandaşlarımızın yanında oluyoruz. elli bin vatandaşımıza e, ikişer bin lira hesaplarına para yatırdık. E, bunu belirlerken de belli kriterler vardı. Müracaatları aldık, incelemelerini yaptık. E, paket yardımı yerine, gıda yardımı yerine biz para yardımı yaptık.